Ağ temelli harekat ve ağ temelli mühimmatlar geleceğin harp sahasını şekillendirmektedir. Mühimmatların taktik ağa entegrasyonunun sağlanmasıyla savaş alanına hız, durumsal farkındalık ve esneklik kazandırılacak, mühimmat pozisyon bilgisi, vuruşa kalan süre ve hasar tespit değerlendirmesi gibi bilgilerin ağ katılımcılarına gerçek zamanlı olarak aktarılması mümkün olacaktır. Yapılan araştırmalar, zaman kritik ve hareketli hedeflere karşı en etkin çözümün ağ temelli mühimmatlar olduğunu göstermektedir. Hava-hava ve hava-yer sistemleri arasında ihtiyaç duyulan veriyi veya görüntüyü aktarabilecek veri bağı sistemi geliştirilme KEMENT projesi kapsamında seyir füzelerinde kullanılmak üzere mühimmata ve ilgili platformlara entegre edilecek veri bağı terminalleri geliştirilecektir. Proje iki faz halinde yürütülecektir. 3 yıl sürmesi planlanan ilk faz kapsamında proje teknik isterlerini sağlayan entegrasyona hazır prototipler geliştirilecek ve geliştirilen hava aracı terminali F-16 platformuna entegre edilecektir. Bu fazda Milli Mühimmat Veri Bağı bileşenleri METEKSAN Savunma Yükleniciliğinde TÜBİTAK Savunma Sanayi Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü, Roketsan, 1. Hava İkmal ve Bakım Merkez Komutanlığı, TÜBİTAK Ulusal Elektronik ve Kriptoloji Araştırma Enstitüsü ve Milsoft alt yükleniciliğinde geliştirilecektir. İkinci faz kapsamında ise mühimmatlara entegrasyon ve test faaliyetleri yürütülecektir. Proje ile mühimmat veri terminali ve platform veri terminalleri geliştirilerek ilgili hava ve deniz platformlarına entegre edilecektir. Böylelikle Savunma Sanayi Müsteşarlığı teknoloji yönetimi stratejisine uyumlu olarak geliştirilen teknolojik yetkinliğin birden fazla platforma alt sistem olarak girdi olması sağlanacaktır.
Geliştirilecek ürünler, mühimmatın seyri süresince Link 16 mesaj setleriyle haberleşecektir. Bu kapsamda mühimmata ilişkin verilerin aktarılması, mühimmat kontrolünün başka bir platforma devri, mühimmatın havada beklemeye alınması, hedef koordinatlarının güncellenmesi yetenekleri kazanılmış olacaktır. Ayrıca hasar tespiti amacıyla mühimmatın terminal safhasında çekeceği hedef görüntüsü platforma iletilecektir. Bu şekilde milli seyir füzelerinin harekat etkinliği artırılmış olacaktır. Kement projesi kapsamında özgün ve milli olarak geliştirilecek ürünler bir taraftan seyir füzelerinin veri bağı ihtiyacını karşılayarak yeteneğini artırırken, öte taraftan ülkemizin dünyada ağ temelli harekat yeteneğine sahip birkaç ülke arasında yerini almasını sağlayacaktır. METEKSAN Savunma, Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın önderliğinde, milli savunma sanayinde sürdürülebilir teknolojik yetkinlik kazandıracak kabiliyetlerin geliştirme çabalarında yer almaktan gurur duyar.